Kocaeli'nin Kandıra ilçesi tıbbi ve aromatik bitki merkezi olacak sevgili seyirciler. İşte bu kapsamda bir proje geliştirildi. Nasıl bir proje geliştirildi biz de merak ediyoruz ve soracağız. O projenin ayrıntılarını Kocaeli'nden Halit Yılmaz aktaracak şimdi bize. Halit.
Canan, projenin adı aslında üzerinde Tabip, Kocaeli Tıbbi Aromatik Bitki e, Üretimi. İşte bunun için sanayi kenti Kocaeli'nin tarıma elverişli arazileri de kullanılıyor ve bu kapsamda işte bulunduğumuz nokta Kandıra ilçesi, Karadeniz sahillerinde de açık olan Kandıra ilçesinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirmiş olduğu bir proje. Özellikle ilk etapta üç bitki belirlendi. Bunlar biberiye, oğul otu yani melisa ve diğer taraftan da tıbbi nane. Bunların üretimi gerçekleştiriliyor. Şu anda ekimi gerçekleştirilecek olan tarladayız biz. İlk etapta iki milyon dört yüz bin biberiye fidesi burada toprakla buluşturulacak bugün. Ve bu projenin bir diğer özelliği ise proje Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geçtiğimiz günlerde TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Gebze'de bulunan TÜBİTAK MAM'da proje imzalandı ve hayata geçirildi. Peki proje kapsamında ne yapılacak? Hemen belirtelim. Bu proje kapsamında bin yüz dönüm alanda seksen sekiz çiftçinin dahil olduğu proje kapsamında az önce de belirttiğim gibi biberiye, tıbbi nane ve oğul otu yani melisa ekimi gerçekleştirilecek ve sonrasında bu hasadı gerçekleştirilecek olan ürünlerde yine TÜBİTAK'ta kurulacak olan Türkiye'nin en büyük tıbbi aromatik bitki işleme merkezinde işlenecek ve sonrasında hem ilaç sanayine hem kozmetik sanayine hem de fitoterapi alanında ilaç sanayinde kullanılacak ürünler sınıfına sokulacak. Dediğim gibi ilk etapta üç ürün belirlendi. Bu ürünlerin dikimleri gerçekleştiriliyor. Peyderpey iki milyon dört yüz bin fidan toprakla buluşacak. Şu anda da Kandıra'da yol kenarında görmüş olduğumuz bu arazide bu ekim için toplanmış vaziyette. Köylülerin işin içerisine dahil edilmiş olması önemli. Sadece Kandıra'da mı, Kartepe ve Başiskele ilçelerinde de yine oradaki topraklara verimli tıbbi ve aromatik bitkiler ekilecek. Sonrasında da yağ olarak kullanılabilecek diyelim. Sözü sana bırakalım Canan.